Merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Nelly Redkina. Bodrum'da yaşıyorum.
Kaç yıldır Bodrum'da yaşıyorsunuz?
2000'den beri burada Bodrumluyum oldum. Bodrum bayılıyorum, çok seviyorum.
Marina Yat Kulüp'teyiz şu anda ve sizin serginizdeyiz. Bu sergi hangi amaçla yapıldı?
Bu sergi annem için ben açtım. Çünkü önce söyledim de inşallah beni görünce şu anda gurur diyor. Çok onu elimde bana destek, eğitim, her şey ne verdi hayatta onu teşekkür ediyorum.
Ne zaman kaybettiniz annenizi?
2 ay oldu yaklaşık.
Çok yeni.
Yeni de.
Bu eserler kaç yılda yaptığınız eserler?
Bu bayağı eski resimleri var ama 22 yıl önce başladım ben yapma. Sonra ara verdim. Çünkü annem oldu, 3 tane çocuk, <laughs> zaman olmadı hiç. Son 3 yılda pandemiden önce yeni böyle içinde kendi Phoenix gibi, Anka kuşu gibi yeni başladım resimleri yapmaya.
Daha çok mistik desenler görüyorum.
Mistik değil de genelde ben arkadaş yapıyorum resim. O arkadaşı gördü mesela, nasıl gördüm böyle çiziyorum. O beni açılış bakış sadece özel insan için.
Ama portreye benzemiyorlar, çok farklılar.
Portreyi sadece eski resimde benim işim uyarken tatlı rüyada <laughs> çok o deneme yaptım ama yapabilirim bence.
Annenizin mesleği neydi? Muhasebeci.
Muhasebeci annem benim. Onu o kadar yoktu, ressam falan yapmadı ama ben çok kursları gördüm çocukken. Rusya'da çok eğitim aldım. Eskiden jimnastiğim.
Jimnastikçisiniz.
Evet, bayağı.
Aa, ne zaman bıraktınız jimnastiği?
13-14 yaşında civarında. Sonra acayip her şey, spor olarak her şey gördüm. Ve dikiş, her şey.
Şu köşede bir de biraz sonra önünde bir fotoğrafınızı çekeceğiz.
Evet, evet.
Onlar nedir? Çok süslü ve çok güzel, ihtişamlı şeyler var orada.
Bu işte karkaslar diyoruz. Süsleme. Biz arkadaşla beraber müzikaller yaptık. 2 yıl önce ve 1 yıl önce bir tane kırmızı başlıklı kız ve fındık kıranı. Orada işte bu kostümleri orada kullandık.
Sanat yönetmenliğini mi yaptınız o iki oyunu?
Evet.
Tamam.
Bizim grup vardı. Bayağı çocuklar için dans, her şey.
Peki resimler arasında Bodrum'dan ilham alanlar var mı?
Seviyorum.
İlham.
Bodrum'dan esinlendiğin, Bodrum'u anlatan bir resmin var mı?
Maalesef şu anda yok ama %100 yapacağım. <laughs> Çünkü Bodrum çok seviyorum. Benim için Bodrum başka Türkiye gibi.
Annenin adını öğrenebilir miyim?
Faina.
Faina.
Evet, zaten sergi Anka Kuşu Faya adı. Bu son benim resim onun için. İçinde nasıl onun ruhu uçmuş gibi ve bakıyor bize, böyle görüyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Merhabalar. Öncelikle bu sergiyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu sergide şöyle duygulara kapıldım. Çünkü Nelly Redkina Atalay çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Ülker'im benim çok çok sevdiğimiz bir insan. Bunu formaliteden söylemiyoruz. Gerçekten çok sevdiğimiz bir insan. Bu sergide de bir ustalık var ama bu ustalık şöyle. İlle de bir takım resim kurallarına uysun, bir takım kurallara göre yapayım, görenler şöyle beğensin, böyle beğensin diye yapılmamış bu resimler. Bu resimler tamamen kendi içinden, kendi duygusundan, hatta kendi bilinçaltından çıkan yansımalar. Zaten spiritüel bir insan. O spiritüalitesini burada zaten ortaya koymuş. Bütün bunlar bir ifade. Her bir resim bir ifade ve onun duygularının ifadesi. Ve o yani onlara zaten inanıyor. Seni de bu resimlerle seni de inandırıyor ve sana bir bağ kurduruyor. Bu resimlerle onun spiritüel tarafına bir bağ kuruyorsun. Resimler öyle, resimlerdeki teknikler, bir de bu heykeller, yani heykeller de çok başarılı ve çok güzel. Bambaşka bir dünya yaratmış. Yani şu resimleri gördüğün zaman sanatta kişilik çok önemlidir. Mesela bir melodi duyduğun zaman, bir piyano tuşesi duyduğun zaman ya da bir fırça darbesi duyduğun zaman kimin olduğunu söyleyebilirsen orada bir kişilik var demektir. Şimdi burada bir Nelly kişiliği var. Baktığınız zaman bu evet, bu Nelly diyorsun. Görmediğim resimler de konsa onları da artık Nelly olduğunu anlarım. Ama dediğim gibi arada aracıları kaldırarak doğrudan doğruya duygularını sana geçiriyor bu resimler. Tebrik ederim, ben gerçekten çok yetenekli olduğunu biliyordum ama kreatif bir insan. Çok çok memnun oldum, çok çok beğendim, çok. Değil mi İlker sen?
Evet, evet. Ellerine sağlık. Onu her zaman bayılıyoruz zaten her haline ama resimleri de başka türlü yaratıcı.
Bayılıyoruz ama yaratıcılığı da öyle. Evet.
Sadece resimde değil, her şeyde yaratıcı.
Her şeyde yaratıcı, evet.
Her şeyde.
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Ben sizi çok seviyorum. Vallahi çok alacağım sevgi.
Seni Sen benim Bir kere.
Benim canım.
Bu sergiyi annesi için yaptı aynı zamanda.
Şimdi bir o var, onu fazla açmak istemedim. Bir kere buradan dediğim gibi orada da bir ruh göçü var. Yani ruhunun annesinin ruhuyla birleşmesi gibi bir boyut var. Ve biraz da söyledim, bu Ortodoks mistisizmiyle de buluşuyor. Resimlerin hangisine baksam burada ben bir Rus Ortodoks şeyini görüyorum. O Mrs. Tarkovski'nin filmlerinde olan, değişik yerlerde olan o mumlar, o dualar ve onları görebiliyorum. Gerçekten zaten Rusya'da din biraz şey gibi, masalımsı bir şey. Bu da bir masalımsı bir olay aslında şu anda içinde bulunduğumuz. Çok tebrik ederim. Çok kutlarım seni.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Vallahi.
Harika.
Oy, nasıl konuştunuz? <laughs> Korktum. Hiç beğenmedim.